Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Merhaba arkadaşlar, BORDO TR kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün raid yapacağız arkadaşlar, iki kişilik ile. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yaptım ben. Şunu yapalım. Bu Crow Tower ne işe yarıyor derseniz, mesela birisi raid yaptığında, bizim evimize geldiğinde bize haber verecek. Şimdi arkadaşlar raid'den önce malzemelerimizi gösteriyorum. 4 tane sandık açacağı ve raid baltaları bir level. Silah filan da aldık. 2 kişi gideceğiz. Şimdi başlatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an arıyor. Evet arkadaşlar, buldu. Şimdi yapacağımız şey şu. İlk öncelikle bir eve saldırmadan önce buraya geliyorsunuz. Bunu yapmanız gerek. Hepsi bir kişi iki kişilermiş. Biz kime saldıralım? Phantom'a. Evet arkadaşlar, Phantom'a gidiyoruz. Yazalım şeye de. Tamam. Arkadaşlar silahlarım bir bu çubuk var elimde, asam var. Bir de bir Raider bıçağım var, onunla gidiyoruz. Nerede bu Phantom? Evet, Phantom burası. Arkadaşlar görüyorsunuz, Emirseni bizimle barış yapmak istedi. Eğer şeyimiz kalırsa gideriz oraya da. Evet, girdik. Tabi arkadaşlar taktik yapmanız gerekecek burada eğer adamlar savaşa hazırsa. Ama pek zannetmiyorum. Bunların levelleri daha düşük. İki evleri var. Bu arada görevimi de tamamladım. Evet, evlerine bakıyorum. Kıralım. Yardım edeyim.
Orayı 2 level yapmış. Adamlar var. Gebertelim şunları. Yürek yemişler biraz. Lan lan lan, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Geber. Of, silahlara gel. <laughs> Geberin. Yemeğe bak be. Şu baltayı bırak. Ye şunu. Beleş. Evet arkadaşlar, şimdi bunun duvarları 2 level. Görüyorsunuz. Şuradaki bir level olması gerek, değilse dalamayacağız. Bakmam gerek. Yok değil. O zaman biz diğer eve geçelim. Nerede? Aşağıdaymış. Ha, burada iki sandık bırakmış. Yukarıda adam var. Gidelim. Arkadaşım da gösteriyor. Orayı mı kırdın? Açsam mı ki bir dakika? Şurayı kırabiliyor muyum? Yok, burasını da 2 level yapmış duvarlarını. Peki biz bunu bir açalım. Oo, bak yemeğe gel be, adamlara bak. Bizim için yemek şey etmişler. Al kanka, al al al. Yemekleri bırakmıyoruz, alıyoruz. Bir de şuna da bakalım. Burada da 20 taş. Aslında buraya gidip gelsek hiç fena olmaz. O bak 20 demir, güzel. <laughs> Çantayı bıraktı. Bu pantolonu da giyeyim. Ya ben bunu bırakacağım ya. Ben şundan 20 tane alayım. Hatta 20 tane kömür mü alsam? Bilemedim. Zaman az. Zaman az.
Arkadaşlar hemen diğer evlere geçmemiz gerek. Bu arada bunun evi yok herhalde. Böyle küçük bir evi var. Gidelim. Aynen. Aa bak burada ev varmış. Tamam, yardım edeyim. Aha bak burayı kırmamış. Adam evinde, adam evinde. Girdi altı. 2 level sandıklar bunlar. Aynen. O zaman açıyorum. 20 et geldi. Ben bunu alıyorum. Arkadaşlar yani silah kazandık. Bir aha adam orada. Aha adam orada. Gel gel gel. Kaçma yavrum. Acımayacak. Nerede? Duvarlarını 2 level yapmış. Çıkalım ya biz buradan.
Bakalım, toparlayalım. Hemen eve gidelim. Adam geliyor, bir dakika. Ya ben o eve girmek istiyorum. Kaçma ötlek. Gidelim ya. Gidelim. Bu arada evimize saldıran yok. Aynen o ejderha pulu var arkadaşlar. Bu kapı açmaları yapmak için ejderha pulu yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar bir tane daha kapı sandık açacağım var. Onu da bir açalım. Onunla bir tane base'e daha gelip. Çünkü bunun sandıklar artık boştur diye düşünüyorum. Adam aldı hepsini, böyle yer altına kaçtı. Ama bak bizimkine şansa iyi loot geldi. Gördünüz değil mi? Hemen boşaltalım arkadaşlar, gidelim. Bu arada ben evimi çok büyüttüm. Onu da söyleyeyim. Fark ettiyseniz. Hemen şuradaki boş sandığıma, yarı dolu sandığıma diyeyim. Bu dop dolu. Aslında şuradaki sandık bomboştu. Evet, buraya silah koy, yemekleri koy. <laughs> Bu silah da efsane ya. Beleşe aldık ya. Bu arada biz kime dalacağız ona bir bakalım. Şöyle. Phantom'a daldık, Shadows. Arkadaşlar eğer 4 kişilikse buradan bakacaksınız kaç kişi olduklarına. 4 kişi ise barış isteyin. Yani kişi sayınıza göre 4 kişilik bir aileyseniz tabii ki de denemeye değer saldırmak. Bu arada biz kime dalacaktık? Evet, hatırladım. Aha, adam geliyor. Adam geldi beyler evimize. Nerede o? Orada mı? Geldim. Kimmiş bu bakayım?
<laughs> Sıçtım ağzına. Kaçışını yap. Lan. Geberdin aga, geberdin. Silah alayım da bir tane daha. Veya gidelim ya, aynen gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi de diğer base'e gideceğiz. 8 dakikamız var. Çabuk yapmamız gerek. Nerede? Onun adı neydi? Yok, bu değildi. Bu tek kişilikti. Bu arada ben diğer silahımı alayım. Burada Cursed Bow'um olacaktı. Onu cebime atayım. Bir de özelliğimizi de aktif edelim. Tamam, ben gireyim önden. Arkadaşlar ya eğlenceli. Bir de bu şey kapı anahtarları, bu sandık açacaklarını yapmak bayağı bir zor. Şöyle adam evini bayağı bir büyük tutmuş. Kaç baltam var? Gireriz ya. Bu arada elime ok alayım mı? Aha şurası. Bu sefer çıkarsa işini bitiririm. Bir dakika Sen çık. Bunlar evlerini birleştirdiler mi? Yok. Biz buraya dalacağız o zaman. Madem iki Lego evdesiniz. Çabuk. Kapıya girecek. Zaman kazanıyorlar beyler. Hemen ben bunlara bir dalayım şuradan. Ya şurası şey. Evet. <laughs> Bittiniz oğlum siz. Bu kapıyı 2 level yapacaktınız. İçeri al beni, içeri al. İçeri girdim, içeri girdim. Geber. Gel lan. Lan düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Nelerim var baby? Eyvallah. Lan kapıda kaldım. Şuna bir okla dalalım. Cık, kaçtı.
Arkadaşlar onların anahtarlarını alamıyoruz ya, çok kötü oldu ya. Alsaydım ben onların <laughs> evlerini şey yapardım. Bu arada pantolonum evdeydi, tamam gidelim. Atamadım. O bende, o bende, o kaçamayacak, o kaçamayacak. O cam fulluyor. Sıkıntı değil. Raid bitsin öyle halledeceğiz. Çık. Hadi çık. Değil mi, yemedi. Yer altına kaçıyor. Ötlek. Evet arkadaşlar, raid bitiyor. Raid bitti. Bizi artık buradan çıkartıyor. Bu arada birisi bizim evimize saldırdı ama oraya bakamadık. Bir şey yapmamıştır bence. Evet, eve gidiyoruz. Arkadaşlar var ya, bir ödül toplamışız. Gördünüz. Ödülleri sandıklardan değil, kestiğimiz adamlardan aldık. Görmediniz mi? Adamlardan ne silahlar kopardık be. Ama var ya, o anahtar açacağını alsam ben bir sandığını daha açardım. Onların anahtar açacaklarını çalamıyoruz. Onu fark ettim. Ya bunun için bayağı bir ejderha pulu şey etmemiz gerek. Toplamamız. Bir en az 20 tane 30 tane gerek. Bu arada bir bakayım. Of, çok kötü oldu. Arkadaşlar bu arada benim şeyim niye gitmedi ya? Üstümde bir... He, susuzmuşum ben. Su içeyim.
Tamam. Arkadaşlar gördüyseniz bayağı bir loot topladık. Hemen hepsini gösteriyorum. Benim topladıklarım. Bu değildi. Pardon. Bu. Odun 40, 60, 80. Buradan da işlenmiş bıçak kaptım adamdan. Blade. Daha yani. Bir de bunu da aldım. Ne bunun adı? Healer Staff. Bu da iyi. Yemekleri aldık. Bir de daha önemlisi adam 20-20 yemek destelemiş. Ben oraya kaç bandajla gittim? 10-11 tane bandajla gittim. Evet arkadaşlar, buradan barış yapabiliyorduk. Artık gittiler. 48 saatlik bir kalkanımız oldu. Ama ne biçim. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. İlk önce kalkanımızı da gösterelim. 48 saatlik bir kalkanımız var. Biz istemedikçe hiç kimsenin evine saldıramıyoruz. Hemen buradan reporta basıyorsunuz. Burada gözüküyor. Diyor ki arkadaşlar bu saldırmış Phantom Profesör. <laughs> Biz de bunu gebertmiştik zaten. Bunu arkadaşlar çalıştırmanıza gerek yok. Raid yaparken çalıştırın yeter. Mesela şu an kalkanlıyım. Yapmamıza gerek yok. Bu arada bizim knockdown'a da saldırmadılar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.